Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber dört kişi oynuyoruz. Yanımda Azra, Emir abim, Almira, Umut var.
Yani Umut, Almira, Azra ve ben oynayacağız. Alperen okulda. Uzun zamandır dört kişilik oyun videosu çekmiyorduk ve bugün geldi arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar ben hastayım. İyileşmem için abone falan olun. Artık iyileşeyim, şu a, ilaçlarımı bırakayım.
O yüzden uzun zamandır dört kişilik oyun videosu gelmiyor arkadaşlar. Azra hasta olduğu için Deniz'le falan da gelmiyor. Çünkü arkadaşlar server alanlarla e, sıkıntılıyız. Ama ara sıra Denizgil gelir. Gelirlerse çekeriz. Arda falan zaten sık sık gelmiyor öyle. Sude falan kuzenim var bir tane Sude diye. Onlarla da işte aramız biraz bozuk ama gelirler elbette onlar da. Neyse dört kişiyiz. Şampiyonluk dokuz.
Emir abi niye?
Sude ile hiç videom olmadı bu arada.
Emir abi bence bunu oynamayak ya. Macera oynayalım.
Ha, macera çok uzun sürer.
Ama ben senin yanında oynayayım.
Şampiyonluk dokuz. Şunlar falan olacak.
Ama bırak telefonunu. Mal gibi telefon. Şu.
Aa, neyse.
Şu.
Bekle, kimseyi vurmayın. Ellemeyin. Arkadaşlar renklerimizi Mobizen ile gösteriyorum. Şu parlayan uzay rengi benim arkadaşlar.
Ya ben
Şu yanımdaki Umut Love, şu kırmızı love var ya.
durun ama birazcık öte gitmemiz lazım.
Durun ben göstereyim, öte gideceğiz. Arkadaşlar tekrarlıyorum. Şu uzay mor rengi olan benim. Şu alev rengi olan Umut. Şu rengarenk olan mesela yeşilden pembeye, pembeden maviye dönüşüyor. Bu Azra arkadaşlar.
Şu vuran benim.
Bu, bu Azra bekle.
Çek beni.
Bu su rengi de su rengi de Almira arkadaşlar. Su rengi. Yani uzay rengi benim. Ateş rengi Umut. Rengarenk olan Azra. Su rengi olan Almira. O zaman bir, iki, üç başladı.
Ama evet ben şiyor.
Hadi başlayın.
Sokuyorum.
Abosuna geldi Emir abi.
Ha.
Bir saniye. Dur. Videoyu dondur. Evet arkadaşlar devam et.
Anne ben şu yengeydim bak. Sen buradasın.
Ya benimki Emir benimki ateş etmiyor Emir abi benimki.
Ana.
Aa ben su olmuşum Emir abi.
Oha, Umut koruma kalkanı almış.
Almış. Durun arkadaşlar, ben almışım.
Hemen.
Almir'i oynayamışım.
Tamam bir şey olmaz hadi.
Ama almışı oynamışım.
Tamam hadi hadi bir şey olmaz.
Ama bana ne ya?
Tartıştım.
Umut kazandı. Bu arada Umut'un ben koruma kalkanı olduğunu görmedim. Umut vurdu beni. Ben Umut'u vurmaya çalışıyorum, ölmüyor.
Öte gidin.
Koruma kalkanı varmış meğerse.
Emir gelin şöyle dönün.
Neyse Umut kazandı.
Öte git. Öte git.
Yapacak bir şey yok.
Bak almışın kafasında.
Sessiz olun.
Ya da ya da.
Çıkın lan, canavar kamyon geliyor. Canavar kamyon geliyor, durun. Yuh.
Suyu.
Emre lütfen beni bekle. Beklemezsen küserim.
Ya oğlum ne olacak? Ay.
Bana ne, beklemezsen küserim. Bak Emre abi lütfen.
Anam da benim.
Emre abi lütfen lütfen.
Anam da benim.
Emre bak beklemezsen küserim.
Tamam hadi bekliyorum.
Anam da, anam da benim orada.
Emre bekle.
Gelmiyor.
Emre bak bekle.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Bekle. Ha. İkimiz beraber kazanırız.
İkimiz beraber kazanamıyoruz ama birimiz kazanmak zorundayız.
Emre abi lütfen bekle.
Ama ikimiz kazanamıyoruz.
Ya lütfen bekle ya.
Al bekledim.
Beklemezsen küserim, oynamam. Emre abi ya beklemezsen oynamam mı?
Hadi sen kazan o zaman al. Tamam.
Reklam çıktı. Hı.
Tamamdır. Seni kazandırdım bak, bilerek yaptım bunu. Bak bir daha kazandırmam, tamam mı? Diğer turlarda ben kazanırım. Suna buradan git. Suna buradan git git. Al bunu. Al. Al. Kalk hele. Al.
Emre abi üçsün. Ben de üçüm. Almış iki. Umut dört. Bir dakika.
Tamam.
Ha, Emre abi.
Azra kazandı değil mi?
Evet. Ben kalede.
Umut biz seninle beraberiz, tamam mı? Ver. Umut ver.
Ama şuraya atma. Oraya atma.
O Almira kendi kalesine attı. Almira kendi kalesine attı.
Almış buraya atma. Şuraya atacaksın sen.
Uy iyi fake. Umut kazanacağız değil mi?
Ana hiç bana aşındayım.
Emre bak.
Umut'la ben kazandık.
Ne yapıyor?
Umut kardeşimle biz kazandık.
Kardeş kardeşe.
İki kardeş öldü, iki kardeş kazandı.
Üç, iki, altı, yedi.
Ay ben yanlışlıkla bastım. O Almira eksi beş aldı. Ben artı iki.
Emre abi.
Ha, Emre abi.
O kim aldı? Almira aldı onu, Almira. O Azra artı bir oldu. O Azra altı iki. Dikkat edin ha, bomba da çıkabiliyor bazen.
Evet senden öndeyim bir kat.
Umut eksi beş oldu.
Ya var bir kere.
Gel Azra beraber kazanalım. Basma bile.
Ben başladım arada.
Azra basma bile. Tamam mı?
Ben.
Azra ile beraber kazandık.
Yok. Bir kere Umut'tan bir araya kaçanım ben.
Dur.
Yavaş lan. Vurmayın birbirinize.
O da dursun. Evde de beni bir sahaya baktırmadı salak. <clears throat> Ben neredeyim? Heh. Ben öldüm.
Abi ikimiz de öldük ha.
Emir abim, Emir abim en önde. Umut kazandı. Umut kazandı.
Ben kazandım.
Umut.
Emir abi.
Oha! Kim kazandı?
Ben de görmedim.
Umut kazanmış.
Ben.
Yuh.
En zor oyunda. Arkadaşlar en zor oyunda.
Ana, şuna bak. Umut Mataş. Bir şeyinden Mataş'tı. Ben onda kaşandım bu çocuğum. Tamam.
Hı hı.
Bırak peşimi. Umut onları öldürsene. Beni değil. Hatta Almira'yı kazandıralım. Tamam mı? Almira'yı kazandıralım hadi bu tur. Eğlensin çocuk.
Buradayım.
Aa, Almira kazandı. Çek. Sevinsin çocuk arkadaşlar. Çocuk daha o. Sevinsin. Hiç kazanamıyor. Sevinsin az bir şey.
Emre bu da bunda da Amoş'u.
Oo, Umut beni geçmiş.
Emre abi bunda da Amoş'u kazandıralım mı ha?
Hayır.
Niye?
Ben, ben kazanacağım bir kere.
Abi. Ah. Ben de sana vurdum. Ben de sana vurayım mıyım? Abi.
Tamam Umut dur. O mu seni vurdu?
Yok.
Sen neden benim kardeşimi vuruyorsun Azra?
Yanlışlıkla oldu. Yemin ederim ki yanlışlıkla oldu.
He, kesin yanlışlıkla olmuştu.
Anne bana niye vuruyor?
Emre abi yemin ederim bak.
Abo Almira sen bekle.
Amoş vur vur.
Bak. Tövbe yarabbim.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Allah.
Arkadaşlar veya yapayım kardeşim de.
Oley. Tövbe yarabbim. <laughs> Kazandım ben. Umut bak ben seni geçtim yine.
Ne?
Aha, kafana domates attım. Sen daha kafana domates atıyorsun Umut'cum. Nasıl kazanacaksın?
Bum.
Umut çabuk oradan çık. Umut çabuk çık. Bir, sıfır. Kırmızı olursa kaç, tamam mı? Bak kırmızı oluyor, yavaş yavaş kaç. Almira'yı aşağı attım ben. <laughs> Ben. Ben attım bak, kimse atmadı. Ay.
Anne
<laughs> Niye vuruyorsun? Dur aşağı atma beni. Aa, aa, kaçın.
Anne.
Ya vurmayın.
O Aa, Umut aşağı düştü.
Emre vurmayın ya.
O sekiz. Hayır Azra, hayır hayır. Oo, aşağı gidiyordum ama Azra aşağı gitti.
Ama Emre abim gitti beni arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bir, bir tane okey atmayın çünkü Emre abim beni
Ben
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
şey yaptı.
ha.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yok atmayın arkadaşlar, atmayın atmayın atmayın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben kazandım.
Bir daha.
Çok eğlenceli bir videoydu.
Bir daha.
Umarım beğenmişsinizdir. Almira kazandı, Azra kazandı, ben kazandım, Umut kazandı ama şampiyonluk kupası benim elimde. Daha fazla bu tarz videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir daha. Bir daha.
Hoşçakalın, bay bay. Ee, başka başka oyunlar da oynarız, tamam mı?
Goodbye. Emir abi. Emir abi. Bir de Emir abi.
Arkadaşlar diğer videolarımızı bir saniye.
Arkadaşlar bir de ülke yapacağız, ülke yapacağız.
Diğer tamam diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. O videolar da gerçekten eğlenceli olacak.
Ülke yapacağız.
Bay bay.